Arkadaşlar, bugün sizlerle VECDİCAN'ı trollüyoruz. Evet. Hesabını istedim. O da verdi. O da benim hesabımı istedi. Ben de ona hesabımı verdim. Şu an yani kısaca hesap değiştik ama onu almayacağım. İnşallah da izlemez beni. Çünkü bu troll ya. Yalnız yeni güncelleme geldi. Şimdi size karakterlerimi göstereceğim. Şöyle Surge'ü bile maxladım. Ama iki sezon Brawl Pass aldım. Bir Sprout'um yok ya o hesapta. Neyse. Trollümüz başlıyor. İlk hangi karakteri düşürsün? Sprout'tan başlayayım ya. Sprout oynamak istiyorum dedim. Gel birbirimize kupa kasalım dedim de. Yalnız Sprout iyiymiş ya. Tabi benim Sprout'um yok. Aa, şimdi öldür beni. Helal olsun. Şimdi VECDİCAN'ın ölmesini falan beklememe gerek yok. Çünkü zaten kendim VECDİCAN'ın hesabındayım. Şöyle önce bir isimden başlayalım. Neyse bu Sprout kalsın. Ad rengini sarı yapalım. Tamam. Bakalım o bana kupa kasıyor mu? Oo, çift hesaplaşma girmiş. Şöyle hemen çıkalım. Profilim sanki çok küçük. Biraz büyüteyim. Böyle de çok büyük oldu. Neyse şöyle boş ver, şu iyiymiş. Bunun sadece bu sezon var benim iki sezon. Ben şu an buradayım normal hesabımda. Hem kaç kupaydı? Seni 14.000'e düşüreceğim. O kadar da düşürmeyeceğim. Biraz da acıyalım ya. Yani birkaç ay önce en son videoyu atmıştım. Neyse bir videoda.
Merak etmeyin, YouTube'u bırakmadım. Aa, ben niye oynuyorum ki? İlk defa Sprout'la. Dur. İzliyor beni. İzliyor, izliyor. O izliyor, dur. O izliyor, o izliyor. Zehirde ölecektim. O izliyordu. Fark ettim. Dur. Aa, bu düşük değil mi? 3 kupa aldım. En yüksek karakteriyle oynayacağım. En yükseği neymiş? Gale. O 600 kasmış. 500 497'nin hayırlı olsun. İnşallah o izlemez. O izliyor gene. Tamam. Biraz güzel oynamaya çalış. Ben de Gale'ın aksesuarı var. Aksesuarı. <laughs> -8. <laughs> I'm sorry. I'm try harder. Beni izliyor. Yalnız efsane olacak ha. Şöyle sesi ayarlayayım. Tamam. Sıfır yapalım çünkü benim sesim çıkmıyor. Ama inşallah çıkar bu sefer ya. Yalnız VECDİCAN'A da ayıp olacak. Ya beni niye izliyorsun? Ben sana troll yapacağım. Yapamıyorum şimdi. Öldür beni Brock. Hop. Ultisi. Ha oh. 9. oldum. Gene kupa düştüm ya. Gene evet. Yaşasın be. O da inşallah bana yapmaz. Ben ararsa eğer aramaz kötü olur. Biraz da normal Gale'la oynayalım. Ben bir kere de birinci mi olsam? Gale'la güzel oynarım normalde. Ama neyse. Öldür. Öldür. Ona bak, evet öyle vuracaksın. Evet, aferin. Dön dön, evet. Harika dönüyorsun. İş düşürmek olunca ben. Ama bir değişik geldi. Kendi hesabım Horse Riding TR ya, böyle görünce. Çok değişik geliyor.
En çok bir de Crow kasmış. Penny'nin aksesuarı. Bir altın barley aldı. Her gün altın barley ile oynuyor. Altın yani her gün oynamıyor da. Barley aldım, hep altın barley. Sprout'la kupa kasıyoruz, olmuyor. Gale'la devam ya. Gale bayağı kupa. En az kupaya düşüreceğim. O kadar da düşüremem yani. En az kupaya düşüremem. Şöyle bak şimdi şöyle vuracağım. Evet şöyle vuracağım. Aferin. Efsane. Kaç kupa düştü? Hiç düşmemiş. Beni düşüyor. O da beni düşüyor. Düşme beni. Telefon çok ısınmış ya, elim yandı. Neyse. Sizin için değer. Şöyle. Piper Piper uzaktan uzaktan. Uzaktan uzak. Uzakta durayım şöyle. Vur. Ha. Dibine gireyim. Ateş et. Bir daha hadi be. Düzgün emojisi atayım. Ya izliyor beni. Ha şöyle vur. Aferin. Helal olsun sana Colt. Bunların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Eski videolarda VECDİCAN'ın ölmesini bekliyordum kendim ölüp. Ama bunda gerek yok. Ölmesini beklememe. Direkt kendi... Ha, pem pem pem. Pemler iyi. Güçlüdür. Bak şöyle vuracağım Pem. Hayır bana vur. Bana. Aferin. 3 enerji beleş. Hep kupa düşüyor. Ben kötü oynuyorum. Çok kötü. Ne yapsam ya? Bende tuzak teli var. Ben bütün aksesuarları tamamladım görüşmeyeli.
Bende bayağı bir skin var oldu ya. Horus Bo aldım mesela. Şu an kendi hesabımı göstermek yerine. Neyse onunla beraber de çıkacağız akşam. Bak sakın söylemeyin ha. Sakın trollediğimi söylemeyin. Hemen söylemeyeceğim zaten ben de. Ben neden dolaşıyorum ki? Niye yerimde? Şöyle biraz kutu kırayım. Birazdan izler. Sprout Sprout. At bana. Tohum at. Tohum at. Hepsi çarp. Duvar arkası geç. Ateş. Bak şöyle ateş et. Aferin. Helal olsun. Speed Dreams. Bu troll yalnız bana elmaslarla skin alma dedi. Lan. Trolleyeyim ya bununla. Bunu alıp trollesem mi acaba? Küser mi acaba? Merak ediyorum. Aklıma bir fikir geldi. Telefon dondu. Heh, tamam. Utandım utandım. Bravla gir. O piti piti yapacağım. Oo. Şimdi şu kısım alma, şu kısım al. O piti piti karamela sepeti telazi lastik cim lastik biz size geldik bitlendik hamama gittik temizlendik kuşu. Eyvah. Eyvahlar olsun. Neyse. Kırmızı büyücü Barley'in hayırlı uğurlu olsun. Neyse. Şöyle hemen alalım. Ama oynamayacağım. Görmesin kırmızı büyücü aldım. Videoda görsün. İnşallah küsmez ya. Ama o piti piti yaptım bana ne. Bir de bu troll.
Çabuk gir. Botum ölsün istemiyorum. Botum birinci olur. İnşallah izlemiyordur. Aa! Mecha Crow. Mecha Crow neredesin? Ölme ölme. Mecha Crow neredesin? Girdi. Allah. Ne oluyor? Ekran soldu. Bir saniye arayacağım onu. Hesabına niye girdin? Sen Horse Riding'e gir ne olur. Yapmıyorum gerçekten. Yemin. Ne olur. Aynen like atın. Tamam kandırdık. Oh be kurtuldum vallahi. Yalnız ben yemin etmedim. Ben yemin etsem yemin ederim derim. Nasıl kandı bilmiyorum. Kendisi de biliyor vallahi. Şaka yapıyorsam ben yemin ve Çitlican'ı da duyduysanız evet. Kendi kışkırtmasına like istedi. Hadi bakalım. Lan ismimi değiştirmiş. O da bana birazcık yok. Troll yapıyormuş gibi gelmedi. Şey. Neyse. Lan efsane kışkırtma. Kırmızı büyücü Barley hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullan. Güle güle eskit yani. <laughs> Neyse. Oh, helal olsun Carl'cığım. Gale'ı düşürmeyi çok seviyorum ya. Oho Gale ikinci sıraya düşmüş. Lan.
İzliyor beni. Dur, telefonuma mesaj geldi. İnşallah o atmamıştır. Öldür beni. Helal. Heh, tamam, ondan bir mesaj gelmemiş. Çok güzel. Bizim grup yazıyor. Baksanıza kaçıncı sıraya düştü. Üçüncü. <laughs> Ne yapıyor benim? Ben onunkini o kadar... Bir daha geldi. Ya yeter be, candan geliyor zannediyorum, neyse. Telefonu yanıma alayım, direkt bakayım ya. Neyse. Yaşasın. VECDİCAN'A kışkırtma yapıyorum ben. VECDİCAN'A kışkırtma yapıyorum ben. Shelly çıktı Allah'tan. Yaşasın be. Lan efsane ötesi. 20 dakikada bitirmek zorundayım videoyu. Daha çok çekmek isterdim ama eski videolarıma da bakarsanız ikiye bölünüyor. Hı. Öldürmeyenlere çok sinirliyim. Gel Primo. Yakından. Lan öldürsene. Neyse. Ya. Primo öldür beni ne olur. Adamın dibisin Primo. Neyse arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.